Yılport Samsunspor AŞ Genel Müdürü Soner Soykan, teknik direktörün yakın zamanda açıklanacağını ve yeni sezon için kamp döneminin 25 Haziran'da Kayseri'de başlayacağını söyledi.
Şimdi bu takımın teknik anlamdaki konularla Yüksel Bey ile Batu Bey ve onun ekibi İstanbul'da zaten sürekli bir çalışma halindeler 7/24. Siz de basından takip ediyorsunuz zaten. Hoca konusunda belirli bir aşamaya geldiklerini biliyorum. Ön görüşme yaptığı futbolcular da var. Zaten önümüzde çok bir süreç kalmadı. Görüştükleri, anlaştıkları, işte belirli noktaya getirdikleri oyuncular ve hocalarla, hocamızla alakalı açıklamaları sana da bahsetmişler söylediğin gibi. Uzun bir süre geçmeden, yani bu hafta sonu önümüzdeki haftaları bulmadan açıklanacağını ben de düşünüyorum. Şimdi biz zaten bunu sezondan yaklaşık bir ay önce falan netleştirmiştik aşağı yukarı. Hocamız geldiğinde ufak tefek detaylarla, tarihlerle ilgili belki bir gün ileri bir gün sonra oynamalar yapabiliriz. Kamptan ziyade onu da söyleyeyim size, işte takımın bu teknik altyapısını da birazcık geliştiriyoruz. Yani bazı analiz programları, ekipmanlarla falan da hocamızın ve teknik ekibin elini kuvvetlendirecek çok teknolojik ürünler de alacağız. Analiz cihazları, işte eksiklerimizi, takımdaki aksayan yerleri teknolojik olarak da Avrupa standartlarında çok farkındalık yaratacak ekipman, donanım takviyeleri de yapacağız. Bununla beraber değişiklik olmazsa 21 Haziran'da toplanmayı düşünüyoruz Samsun'da. 25-26 Haziran gibi ilk kampımız Kayseri'de olacak. Geçen sene Kayseri'ye gitmiştik. Orada çok faydalı, çok keyifli bir kamp geçirdik. Oradaki tesisler de bize ve sahaları falan çok keyifliydi. Çok memnun olduğumuz bir yer. İlk etap orada olacak. İkinci etapta 12 Temmuz gibi Bolu'ya geçeceğiz. Orada Bolu kampımız ikinci etabı başlayacak. Bolu olma sebebi işte hazırlık maçları orada daha çok kampta takımlar olduğu için hazırlık maçları ağırlıklı bir kamp süreci olacak orada da. Böyle devam edecek sürecimiz.